Tamam, teşekkürler.
O da konuşmazsa ben de konuşmam.
Ben bilmiyorum ki Akın. Akın'la iyi konuşuyorum. Bakın Akın ertesi gün arkamdan konuşuyor. Akın'la aram iyi bakıyorum Akın arkamdan fıttırıyor.
Ya sen başladın. Sen başladın Hülya, sen başlattın. Sen dedin ki yaptığınız hareket dün e, Eda'yla çok iğrençti bilmem ne. Biz bir hareket yapmadık. Yemek yedik. Eda iki şaka yaptı.
Evet ama yani kıskançlık değil.
Eda benim ablam.
Sizin yaptıklarınız, yaptığınız hareketler zoruma gittiyse hoş, hiç hoşnut olmadım. Yani kendinizi benim yerime koyun, o hareketler doğru değildi.
Ama Hülya peki bir şey diyeceğim. Tamam. Peki sen kaç yaşındasın Hülya? otuz iki yaşındasın değil mi? Ben de kırk yaşındayım.
Evet.
Ben senden büyüğüm. Peki hoşuna...
kırk değilsin, kırk beştir, kırk altısın, yalan söyleme. Ee?
Sus be, kimliğimi göndereyim sana. seksen dört doğumluyum. Uydurma. Şimdi peki o zoruna gitti veya beğenmedi ya bilmem ne oldu. Peki arka plandan bunu yazamıyor mu? İkinci telefonun yok mu senin yanında? Var. Niye bir konuyu bu kadar uzatıyorsun?
E ben niye e, uzatmadım ki? Sevmedim, hoşlanmadım hareketlerdi.
Uzatmadın mı?
Ben de sinirlendim, uzak durdum.
Allah'tan kork kız. Allah'tan kork.
Neyse Akın, şimdi senin de derdin bitti mi Akın?
Derdim bitti. Hı?
Tamam, sana Yüce'yi haftaya göndereyim, artık seninle arkadaşlığımız bitti.
Akın bizim...
Artık biz bir daha muhatap olmayacağız birbirimizle. Ee, rica ediyorum sen de orada burada arkamdan artık konuşmasan mutlu olurum.
Yok konuşmayacağım. Kendine iyi bak.
Tamam.
Akın bir dakika, bu arada Akın beraber olmadığımızı bir daha Hülya'ya söyle de içeri atlasın. Durmadan enişte demesin.
Ya hayır canım, bak beni alakadar etmiyor ama yaptığınız nispet gibi hareketler hoşuma gitmedi.
Hülya sen başladın gülmeyle, biz de ondan sonra sana karşılık verdik. Kendin kaşındın.
Akın ne benden ayrılmak istiyor, arkamda da gidip arka, arkamdan Akın konuşuyor. Ben Akın'ı çözemedim. Akın böyle bir böyle, ben anlamadım.
Nasıl bir öyle bir böyle? Sen kendin bugün yayında dedin, dediklerini unutuyorsun. Sonra diyorsun ben de şaka yaptım, sizin şaka...
E ne yaptın şaka yaptın?
Ya sen, biz, yo biz, biz Eda'yla ilk başta...
Sana küfür mü ettim, sana hakaret mi ettim?
Hayır Hülya bak.
Sana küfür hakaret etmemişim.
Biz Eda'yla... Dinle bir ya. Dinle bak. Biz Eda'yla bir yemek yedik. Sen geldin yayına kıkır kıkır yani kı- gıcık gıcık güldün. Bizimle dalga geçer gibi güldün. Millet çok komik şeyler yazıyor. Ha ha ha.
Ama komiklerdi yani, bir dakika şu, şu an.
Güldün. Eda sadece şaka yaptı, dedi ki Akın dedi benim dedi e, yeni sevgilim benim Akın dedi şakadan. Onu Eda'nın şakaları böyle. Hepimiz de biliyoruz. Sen de dedin ki ya Eda bir sen hakaret ettin Eda'ya. Bir bana bak, bir kendine bak Eda dedin. Eda yine de sana hiçbir laf etmedi. Sen terbiyesizlik yaptın.
Arkadaşlar bu cüce müce bilmem ne falan filan sayfalarda bana rica ediyorum hediye atmayın. Beni o bu sayfalar kimdir neyin nesidir bilmiyorum. Beni kirli oyunlarınıza karıştırmayın. Hepiniz artık yeter. Her boktan ben çıkıyorum. Bir de bu sayfalar mı çıkıyor benim başıma bela oluyorsunuz? Bir bu eksik ya, bir durun ya. Neyse.
Sen Akın'ı duydun mu şimdi?
Akın bana <laughs> Akın bana aşık olmuşsun. Senin derdin ne?
Ya saçmalıyor şimdi. Hadi ben çıkıyorum yayından. Kendine iyi bak. Daha görüşmek istemiyorsan bizimle sorun yok. Yani öyle. Eda ne demek istiyor artık bu konu hakkında? Son cümlesini söylesin, çıkak yayından.
Yok yani bir şakayı kakaya çevirdiniz. Ben başka bir şey demiyorum. İki gün bir şakanın yüzünden bu kadar prim yapılmaz. Bu kadar olaylar uzatılmaz. İnsanlar yukarı alıp da insanlara hakaret ettirilmez Hülya.
Belki bir kim hanginize hakaret ettirmişim?
Dün akşam, dün gece Hülya.
Yok, ben hiçbir zaman kimseye hakaret ettirmem burada. Ne alaka? Sadece eleştirmişler o kadar. Neyse hadi beni sinir etmişsiniz. Tamam hadi konuları kapatıyorum.
Defol hadi.
Size konuları kapatın, defolun gidin.
Defol!
Defol. Gene biz bize kaldık. Koy.